Esselamu Aleyküm. Sevgili gençler, bugün sizlerle 11. sınıf Mesleki Arapça dersinde İbadetler ünitesinin ikinci dersi olan Envaul Hukmut Teklifiyyi parçasını işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi daha önceden sınıflarımızda da bu dersleri işlerken ilk üç alıştırmamız dinleme alıştırmalarından oluşuyordu. Dikkat ederseniz burada birinci alıştırmada kitabımız bizden verilen kelimeler içerisinde duyduğumuz, işittiğimiz kelimeyi seçmemizi istiyor. İsterseniz başlığı bir okuyalım. İstemi' ilel kelimati thumme da' daireten havlel kelimeti lleti tesma'uha. Kelimeleri dinle, sonra işittiğin kelimenin etrafına bir daire koy. Kelimelerimizi burada parçada geçecek olan metnimizle alakalı kelimeler olması hasebiyle anlamlarını söyleyip geçeceğiz. Elif bölümündeki kelimelerimiz el-vacibu, vacip. Arapçada vacip dendiği zaman ödev anlamına da geliyor bu kelime. Ancak şu anda işlediğimiz parça İslam hukuku, fıkıh konusuyla alakalı olduğu için fıkhi bir terim olarak vacip. Biraz sonra zaten metne geçtiğimiz zaman bu kelimenin ıstılahi anlamını da görmüş olacağız. Et-terkü, terk, bırakmak, terk etmek. Et-temyizü, ayırt etmek, ayrıştırmak, ayırmak. Bu kelimelerden biz de daire içerisinde almamız istenen kelime et-terkü. Biliyorsunuz bu kelimeleri daha önce söylemiştik. Ünitenin sonunda hangi kelimenin okunduğunu ne yapıyorduk? Görebiliyorduk. B bölümünde ise el-mükellefu, mükellef. Mükellef kelimesi günümüz Türkçesinde ekonomik bir terim olarak kullanılmaktadır. Devletimiz iş yerlerinde bu dükkanları çalıştıran kimselere ne diyor? Vergi mükellefi. Yani sorumlu demek. Mükellef ne demekmiş? Sorumlu demek. Fıkhi terim olarak ise mükellef, Allah katında yapmış olduğu şeylerden sorumlu olan kimse demek.
Evet. Diğer kelimemiz et-talebu, talep, istek demek. Türkçemizde kullanılıyor. Zaten Arapçada öğrencinin Arapçası neydi? Et-talibu. Niçin öğrenciye talip denmişti? Bir şey öğrenmeyi istediği için. Diğer kelimemiz et-ta'dilü. Bu da fıkhi bir tabir olarak özellikle ilmuhal kitaplarımızda geçen, namaz kılarken dikkat etmemiz gereken usul ve esasları içeren ta'dili erkan. Ta'dil demek bir şeyi en güzel şekilde yapmak, düzgün, düzenli yapmak demek. Bu bölümde de okunan kelimemiz el-mükellefu kelimesi. Hemen diğer bölüme geçelim. Burada da mebahith kelimesi var. Arapçada mebhath kelimesinin çoğulu olarak gelir bu kelime. Mebahith konular demek. İşlenecek olan konular. Aynı zamanda araştırılması gereken şeylere de mebahith denir. Arapçada araştırma yapan kimseye bahith denir. Evet. Tenzih. Tenzih kelimesi de Türkçemizde kullandığımız seni tenzih ederim. Yani seni ayırırım, seni ayrı tutarım anlamında kullanılır. Diğeri de mealimu kelimesi işaretler demek, izler demek. Aynı zamanda ilimden türemiş olan bir kelime olduğu için öğretiler anlamına da gelir. Bu bölümde de daire içerisine almamız gereken kelimemiz bu kelimemiz tenzih kelimesi. Evet. Hemen son bölüme geçelim. Burada da eşşari'u. Eşşari'u kelimesi hukuki bir tabir olarak hüküm koyan demek. İslam'a göre hüküm koyan kimdir? Allah'tır. Bu kelimeyi İslam hukukunda eşşari' kelimesi olarak gördüğümüzde Allah olarak algılayacağız. Bazı fıkıh alimlerimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de bu kapsama girdiğinden bahseder. Yani İslam'da hüküm koyma yetkisi Allah'a ve onun Resulüne aittir demişlerdir. Şeri' hüküm koyan demek. Diğer kelimemiz ed-delilü, delil kelimesi hukuki bir deyim olarak, tabir olarak delil demek. Türkçe'de kullandığımız delil. Ama bu kelime günlük konuşma dilindeki Arapçamızda rehber olarak da kullanılır. Delilü süvveh kelimesi turist rehberi demektir.
Es-sübûtü sabit olan demek, bulunan demek, kesin olan demek. Bu da fıkhi bir tabir olarak kullanılacak inşallah. Hemen ikinci ve üçüncü bölümdeki ifadelerimiz, ikinci bölümde, üçüncü bölümde görmekte olduğumuz kelimelerin ya da kavramların yukarıda okunmuş şekilleri dinleme alıştırması. Bu da istemi' ile terakibi sümme e'idhe. Önce terkipleri dinle, sonra tekrarla diyor. Hemen üçüncü alıştırmamızda istemi' ile terakibi sümme ihter el kelimetel münasibete mimma beynel gavseyni ventik el ibarete. Ventik demek telaffuz et, tekrarla demek. Yani ifadeyi ne yap? Oku, tekrarla, nutk et. Evet. Hemen birinci bölümde biliyorsunuz sol tarafta verilen kelimelerden el-haram, el-mübah, el-halal kelimeleri var. Burada doldurmamız gereken, eklememiz gereken kelime eşşerabul halalü, helal olan içecekler demek. Yani alkollü olmayan, içilmesi dinen yasaklanmamış olan içecekler. Şarap kelimesi şeribe fiilinden türemiş olan bir kelime. Biz bunu Türkçemizde şurup olarak kullanıyoruz, meşrubat olarak kullanıyoruz. Ancak şarap dendiği zaman halk arasında dinen yasaklanmış olan, içilmesi haram kılınmış olan şarap anlaşılıyor. Onun Arapçası ise hamır kelimesiyle ifade ediliyor. Hemen B bölümünde ise el hukmu teklifiyyü, zaten konu başlığımız buydu. Teklifi hüküm. Yani insanları sorumlu tutan hükümler demek. Hemen üçüncü bölümde T bölümünde ise evet delilün kat'iyyün. Kat'i demek kesin demek. Zanni demek ihtimalli olan, zannedilen, kesin olmayan delil demek. Manevi olan, görünmeyen delil demek. Manevi delil. Burada doldurmamız gereken kelime kat'iyyün kelimesi. Delilün kat'iyyün. Hemen S bölümünde, dördüncü bölümde ise gelmesi gereken kelimemiz usulül fıkhi, fıkıh usulü, yani İslam hukuku metodolojisi. Evet, hukuk terimi. Fıkıh usulü. Hemen gençler metin bölümüne geçiyoruz. Metin bölümünde bizim için önemli olan, dinen bilmemiz gereken kavramlar var. O yüzden bunlara inşallah biraz daha dikkat edeceğiz.
Hemen şuradan artıdan biraz daha büyütüyorum. Metni daha rahat görebilmeniz için. Evet. İstemiya ile nassi. Nas demek Arapçada parça demek, metin demek. İstemiya ile nassi, parçayı dinle, metni dinle. Bu kelimenin çoğulu, nas kelimesinin çoğulu nusus olarak geçer. Evet. İstemi' ile nassil ati, gelen parçayı dinle. Thummekra'hu, sonra onu oku. Evet. Hemen birlikte inşallah kelime kelime giderek Türkçeleştirmeye çalışalım. El hukmu teklifiyyü, teklifi hüküm, vahidün min ehemmi mebahisi il ilmi usulül fıkhi. Teklifi hüküm, fıkıh usulü ilminin en önemli konularından birisidir. Yenkasimu ile seb'ati aksamin, fıkıh usulü kavramı 7 kısma ayrılır. Yani 7 çeşittir. El fardu, birincisi farz. Hepimizin bildiği farz, yapmamız kesin olarak emredilmiş olan fiiller, farz. Evet, şimdi bunun fıkıh usulündeki tanımını hep birlikte ne yapalım? Görelim. Me talebe şari'u, Allah'ın istediği şey. Fi'lehu, yapılmasını istediği şey, taleben cezimen, kesin bir taleple, kesin bir istekle Allah'ın yapmamızı istemiş olduğu şeyler. Ama nasıl? Bir delilin kat'iyyin, kesin bir delille Allah'ın, hüküm koyucunun yapılmasını istediği şeyler. Ne gibi? Kessalati, namaz kılmak gibi ve aksuhu el harami. Bu farzın zıttı neymiş? Haram. Yani yapılması kesinlikle yasaklanmış olan şeyler. Demek ki namaz kılmak yapılması kesin olan bir şey olduğuna göre bunun kılınmaması, yapılmaması ise ne hükmüne giriyor fıkhen? Haram hükmüne giriyor. O yüzden inşallah gençler namazlarımıza dikkat edelim. Özellikle içinde bulunduğumuz şu süreçte bize ölümü hatırlatan, ahireti hatırlatan, mahşeri hatırlatan bu süreçte inşallah Rabbimizle olan ilişkilerimizi daha düzgün, daha güzel hale getirmeye hep birlikte gayret edelim. Evet. Demek ki farz neymiş? Hüküm koyucunun, yani Allah'ın yapılmasını kesin olarak kat'i bir delille istemiş olduğu şeyler ne gibi? Namaz kılmak gibi. El vacibu, vacip, Me talebe şari'u, hüküm koyucunun istediği şeyler. Fi'lehu yapılmasını, taleben cazimen, kesin bir taleple yapılmasını istediği şeyler. Ama nasıl? Ve leyse delilu kat'iyen, ama delili kat'i olmayan. Ala thubutihi, yani delili kat'i sabit olmayan ama Rabbimizin yapmamızı kesinlikle istemiş olduğu şeyler. Evet. Ne gibi? Ke gıraetil Fatihati, Fatiha suresini okumak. Nerede? Fis salati, namazda. Namazda Fatiha suresini okumak nedir? Vaciptir. Bir hadis-i şerife göre Fatihasız namaz olmaz buyurmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve aksuhu, bu vacibin zıttı, tersi, aksi nedir? El mekruhu tahrimen. Yani harama yakın bir mekruhtur. Demek ki vacibi terk etmek tahrimen mekruh kabul edilmiş fıkıh alimleri tarafından. Ne gibi vacip? Kel bey'i, alışveriş yapmak gibi. Ne zaman? Vakte salatil cumuati, cuma namazı vaktinde alışveriş yapmak gibi. Evet. Es-sünnetü, üçüncüsü bu. Teklifi hüküm çeşitlerinin üçüncüsü neymiş? Es-sünnetü, sünnet. Me talebe şari'u, hüküm koyucunun istediği şeyler. Fi'lehu, işlenmesini, taleben, bir istekle istediği şeyler. Nasıl ama? Gayri cazimin, kesin olmayan bir istekle hüküm koyucunun yapılmasını istediği şeyler. Ama nasıl bir delille? Bir delilin zanniyin, kat'i olmayan zanni bir delille yapılması istenen şeylere de ne diyoruz? Sünnet diyoruz. Ne gibi? Ke salati rak'ateyni gablel fecri, sabah namazından önce iki rekat namaz kılmak gibi. O yüzden sabah namazının iki rekat farzı var. Öncesinde kılınan iki rekat namaza ne diyoruz? Sünnet diyoruz. Evet. Ve aksuhu, bu sünnetin zıttı, onun aksi nedir? El mekruhu tenzihen, helale yakın mekruhtur. Tenzihen mekruhtur. Ne gibi? Ke savmi yevmil cumati, cuma günü oruç tutmak gibi. Evet, tenzihen mekruh. El mübahu, mübah. Mübah olan şeyler. İzâ bâtel mükellefu muhayyeran.
Mükellefin muhayyer bırakıldığı, serbest bırakıldığı, beyne fi'li şeyin bir şeyi işleyip ve terkihi ya da terk etme konusunda muhayyer bırakılmış olan şeyler. Mubah. Bu da nedir? Keşşarabil halali, içilmesi helal olan şeylerden birisini tercih etmek gibi. Mubah. Evet. İçilmesi helal olan şeyler. Ne gibi? Su mesela. En güzel içecek nedir? Sudur diyoruz. Evet. Sevgili gençler, bugünkü dersimizde usulü fıkıh konusuyla alakalı teklifi hüküm çeşitlerini gördük. Teklifi hüküm çeşitlerinden bazılarını görmüş olduk. Bununla ilgili metnimizi okuduk. Şimdi 5. alıştırmamız olan Ecib şefeviyen anil esileti, soruları sözlü olarak cevapla. Şefevi, şefefun, şefetün dudak demek. İmtihan şefevi sözlü sınav demek. Ecib şefeviyen sözlü olarak, yani yazmadan konuşarak cevap vererek ne yap? Soruları cevapla. Anil esileti müsteinen bin nas, yani şu okumuş olduğumuz metinden, parçadan yardım alarak ne yap diyor? Cevapla diyor. Evet, birinci sorumuz mel farku, fark nedir? Beynel farzi vel vacibi. Farz ile vacip arasındaki fark nedir? Farzda neydi? Delilimiz kat'i bir delildi. Kat'i sabit olan bir delildi. Vacipte ise hemen bakıyoruz. Evet. Vacipte ise delil kat'i değildi. Yani delilin subutu kat'i değildi. Evet. Farzla arasındaki fark, ikisinde de hukuk koyucu, hüküm koyucunun yapılmasını kesin olarak istemiş olduğu fiillerdi. Ama farzda bu delil yapılması istenen şeylerin belirtilmiş olduğu delil kat'i bir delildi. Vacipte ise bu delil kat'i olmayan bir delille hüküm koyucu bizden bunları yapmamızı istiyor idi. Evet. Ne deriz o zaman? El farku beynel farzi vel vacibi bi delilin kat'iyyin ve delilin zanniyin. Evet. Addit say demek. El ahkâmet teklifiyete, teklifi hükümleri say. Elleti talebe şari'u fi'leha, şari'nin yani Allah'ın yapılmasını istediği teklifi hükümler. Neydi bunlar? Birincisi farzdı. İkincisi sünnetti. İkincisi vacipti. Üçüncüsü sünnetti. Dördüncüsü de mubahtı. Evet. Peki. Addid el ahkâmet teklifiyete, teklifi hükümleri say. Elleti talebe şari'u terkehe, hüküm koyucunun yani Allah'ın terkini istemiş olduğu teklifi hükümleri say diyor. Bunlar da neydi? Haramun ve mekruhun. Haram ve mekruh olmak üzere iki çeşit idi. Tabi bu mekruh da kendi arasında iki çeşitli. Helale yakın olan mekruh sünnetin terkiydi. Helale yakın olan mekruh, harama yakın olan mekruh, bu da vacibin terki idi. Evet. Ekmil el feraga, boşlukları doldur. Bil kelimetil münasibeti, uygun kelimeler ile aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları doldur diyor. Hemen birlikte dolduralım. Yenkasimu, kısımlara ayrılır. El hukmu teklifiyyü, teklifi hüküm ile seb'ati aksamin, yedi kısma ayrılır. Teklifi hükümler kaç kısma ayrılır? Seb'atu eksam. Metinde geçtiği üzere ile seb'ati aksamin, yedi kısma ayrılır. El bey'u, alışveriş yapmak. Vakten nidai salatil cumuati, cuma namazının ezan vaktinde, ezanı okunurken alışveriş yapmak nedir? Tahrimen mekruh değil mi? لِأَنَّ الشَّارِعَ talebe terkehe taleben zanniyen. Evet. Yani bizim bunu terk etmemizi şari ne yapmıştı? Zanni bir delille istemişti. Evet. Cuma namazı, cuma ezanı saatinde alışveriş yapmak harama yakın mekruh olarak kabul edilmiş. Evet. Peki. Hemen geçtik. Diğer boşa lienne şari'a taleben talebe terkihi taleben ne demiştik? Zanniyen. Evet. Taleben leyse katiyen. Evet. Zanniyen çok uygun olmadı. Evet. Leyse katiyen daha güzel, daha uygun oldu. Velakinne delile zanniyyün. Fakat delili nedir? Zannidir dedi gene de. El hukmu ellezî sive eşşâri'u beyne talebihi ve terkihi. Evet. El hukmu ellezî sâve eşşâri'u beyne talebihi ve terkihi. Yani Ve huve o nedir? Evet. Mübahun. Mübah. Yani yapılması ya da terk edilmesi konusunda eşit olan, serbest bırakılmış olan şey neydi? El mübahu, mübahtır. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimiz burada sona erdi. İnşallah gelecek dersimizde bu ünitemizin ana konusu olan nakıs fiilleri birlikte göreceğiz. Nakıs fiillerin hem çekimlerini hem de cümledeki etkileri ve kullanımlarını göreceğiz. Sizden gelecek derse kadar istirhamım, bugün işlemiş olduğumuz derste geçen kelimeleri defterimize not tutarak anlamlarıyla birlikte çıkartalım. Bir de bu teklifi hükümleri şöyle kendi kendimize düşünelim. Farz nedir? Vacip nedir? Sünnet nedir? Ondan sonra haram nedir? Mekruh nedir? Mübah nedir? Bunlar üzerinde inşallah düşünelim. Günlük hayatta yapmış olduğumuz davranışlar içerisinde yaptıklarımızı doğru yaptıklarımızla yanlış yaptıklarımızı ne yapalım inşallah ayırt etmeye çalışalım. Hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın.